Tamam.
Değerli basın mensupları, 4 milyonu bulan memuru, 2 milyonu aşan memur emeklisini, 6 milyonun üzerinde emekçiyi ilgilendiren 6. dönem toplu sözleşmede ilk teklif az önce ifade edildi. Dün kamu işçileriyle ilgili toplu iş sözleşmesi mutabakatı sağlandı ve ifade edilen rakamlar, uzlaşıyı sağlayan oranlar bütün toplumun malumu. Dolayısıyla az önce gelen teklifleri dikkate aldığımızda 2022 için 5 artı 6, 2023 için 6 artı 6 olmak üzere toplamda 23'lük bir oran teklif ediliyor. Bunun yanında 3600 ve sözleşmelilerle ilgili bir vaat cümlesi var ama içerik boyutuyla henüz cümle söz konusu değil. Refah payına ilişkin bir iyimser cümle söz konusu ama miktar söz konusu değil. Bu açıdan gelen teklifi değerlendirdiğimizde bu teklif yeni bir teklifi zorunlu kılıyor. Dolayısıyla hükümet hiç beklemeden yeni bir teklifi çalışmalı. Onun için bu teklif konusunu az sonra yapacağımız genişletilmiş Başkanlar Kurulu'nda değerlendireceğiz ve nihai bir açıklamayı sizlerle paylaşacağız. Rakamlar beklentimizi karşılamıyor ve şu an itibariyle bu rakamlar tatmin etmiyor. Onun için işçilerle yapılan uzlaşıyı takdir ediyoruz ama kamu işverenine memurlar ve memur emeklilerle ilgili ifade ettikleri rakamları bunu unutun ve yeni bir rakamı teklif edin diye buradan ifade ediyor. Konuyu tüm detaylarıyla değerlendirmeye, memurları bu anlamda beklentilerini karşılamayan şu anki rakamlarla bu rakamları değerlendirmek üzere de genişletilmiş Başkanlar Kurulumuzu yapmaya konfederasyona geçiyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Keşke bunun içerisinde diğer özlük hakları ile ilgili cümlelerimiz de olsaydı. Keşke bayram ikramiyesi de olsaydı. Keşke refah payı net olarak ifade edilebilseydi. Keşke bu rakamlar çok daha şu an beklentiyi karşılayacak rakamlar olsaydı. Çünkü Seyyanen beklentimizi ifade ettik. Çünkü biz geçen dönem 5. dönem toplu sözleşmede kamu işverenle uzlaşamadık. %14'lük bir rakamı 2 yıl için önerdiler ve masa mutabakatsızlıkla bitti. Hakemin de yaptığı noterlik görevi de memurları bu anlamda daha çok mağdur etti. Aradan 19 ay geçti. Bu 19 aylık süreç içerisinde hükümetin verdiği zamma 11.40'a ilişkin gerçekleşen oranlar %26'nın üzerinde bir enflasyon söz konusu. 19 ayda kıyma %92 arttı. Pirinç %50 arttı. Simit, yani en pratik tükettiğimiz ve hep bunun üzerinden değerlendirme yaptığımız simit bile %28 arttı. Makarna %37 arttı. İnsanların en temel tükettiği dar gelirli insanların makarna %37 arttı. Deterjan %28 arttı. 18 litre sıvı yağ %94 arttı. 1 litre süt 36 TL'ye çıktı. %36 arttı. Onun için bu rakamlar ortada. Biz dolar, euro ve altın fiyatlarına ilişkin artışları bundan önce ifade etmiştik. Doğalgaz ve elektriklerdeki artışlar ortada. Masa şunu gösteriyor. Evet, hükümet piyasadaki alım gücü düşüklüğünü aşağı yukarı fark etmiş gibi. Memurun durumunu aşağı yukarı fark etmiş gibi. Ama bu teklifle masaya gelinmemeliydi. Oransal teklif olarak ifade ettikleri rakamlar bu anlamda beklentiyi karşılamıyor ve seyyanen zam diye özellikle ifade ettiğimiz 5. dönem toplu sözleşmeden gelir düşüklüğümüze neden olan kısma ilişkin önerdiğimiz 600 TL'ye ilişkin bir tane bile cümle kurulmuyor. Onun için durumu konfederasyonda genişletilmiş başkanlar kurulunda değerlendirmeye geçiyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.